Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdesinizdir. Kendimizi çok çok iyi hissediyoruzdur. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle şöyle bir aklınızdaki insana bakacağız. Güncelinde neler var, hangi enerjilerde neler yapıyor? Bunları sizlerle birlikte bakalım istiyorum. Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Her kısmı size uyabileceği gibi bazı noktalar uymayabilir. Bunları ilişkinize göre dinlerseniz daha güzel olacaktır. Şimdi başlayalım istiyorum. Önce bir güncel düşüncelerini alalım. Bizimle ilgili neler hissediyor? Hangi enerjilerde? Evet, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki insanın öncelikle bizimle ilgili genel söylemek istediği düşünceleri nelermiş? Bakın şimdi şöyle bir şey var. Aranızda şu anda bir ayrılık olduğunu ve kalp kırıklığı olduğunu hissediyor. Diyor ki seninle ilgili konularda ben diyor çok karmaşıklık duygular içerisindeyim. İçimde birçok duygular var. Aslında ben senin o enerjini, güzelliğini seviyorum. Bana renk katıyorsun. Ama bazen ben hayal dünyasında olmak istemiyorum. İçimi ürperten ya da zihnimde karışık olan duygular var. Bu ihtimallerle ilgili düşünüyorum. Gelecekte nasıl olur, bizi ne bekler, hayat nasıl götürür gibi. Böyle birazcık daha karışık duygular içerisindeyim. Seninle ilgili aramız iyi gider, bir şeyler yapabiliriz gibi düşünüyorum ama bir sürü de kafamda korku var. Bir sürü de korku durumları oluşuyor. Bu yüzden de aramızda bir durgunluk hakim. Bir durgunluğa gidiyorum. Biliyorum artık hani ilerleyebileceğimiz bir noktaya gelmedik. Her şey karıştı ve her şey bitmiş bir durumda. Bu yüzden bir durgunluk hakim. Ama Yine de seni gözlemliyorum, seni merak ediyorum diyor burada. Ve sizinle alakalı bir aile olmak, aile sıcaklığı olmak ihtiyacında bulunan, aile sıcaklığını arayan bir insan var. Ama bu insan birazcık daha sorumluluk altına girmeye çok fazla açık bir insan olmamış. Ben sorumluluk altına girebilmek, karşı tarafın sorumluluklarını alabilmek konusunda elim kolum bağlı. Çünkü ben bu aralar biraz daha arkadaşlarımdan yardım istiyorum, destek istiyorum. Birazcık arkadaşçıl enerjilerim daha aktif geliyor. Kendi aileme karşı da sorumluluklarım, bağlarım söz konusu olabilir. Bu yüzden kalbimde bir kırıklık var. Senin de kalbinde bir kırıklık olduğunu, seni üzdüğümün farkındayım. Ama ben de bunu fark ediyorum. Sana karşı artık sezgilerim çok açık. Seni hissedebiliyorum. Rüyalarımda, özellikle fark etmeden bile olsa seni enerjimle hissedebiliyorum. Bu yüzden sana karşı aslında duygularımı paylaşmak istiyorum. Açık bir şekilde. Duygularımı söylemek istiyorum. Kalbimin de kırık olduğunu, senin kalbimi de incittiğimi ama ne yazık ki burada elimden bir şey gelmiyor. Ben ne yapabilirim ki? Benim imkanlarımı bile biliyorsun. Şu anda tıkanmış bir noktadayım. Nasıl ilerleyebilirim? Neyi nasıl düzeltebilirim? Bir fikrim olmuyor. Önümü göremediğim bir süreçteyim. Sana karşı tutkum hala var. Ve burada birazcık daha duygu eksikliği var. Yani bu insan içten içe şunu hissetmiyor. Bir insan beni gerçekten sevebilir gibi değil. Şöyle bir şey var. Yani koşulsuzca karşı tarafın, yani herkesin onu böyle nedensizce sevebileceğine çok fazla inanmıyor. Böyle bir sevgi eksikliği var bu insanda. Yani hani beni seviyordur ama işte şu beklentisi vardır ya da şöyle olursa böyle olur gibi bazı durumları hakim diyebiliriz. Devam bakalım. Kart düştü bu arada, onu alacağım.
Niyet etmediğim için koymuyorum ve her zaman söylüyorum arkadaşlar. Burada tarot ile ilgili tecrübeleri olan, bilgisi olan, eğitimini almış, enerjisi ne olduğunu bilen insanlar burada zaten buna uygun bir şekilde yapıyor ve karşı tarafın hissiyatı çok önemli. Bakalım şimdi aklımızdaki insanın bizimle ilgili düşünceleri nelerdir? Buraya bir tane daha geldi. Alacağız. Of, çok fena. Dünya kartı iki kere geldi ve <clears throat> en son açtığımız kartta geldi. Bakın arkadaşlar, bu kadar olur. Tamamlanmayı garanti olarak veriyoruz. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Bakın burada bu insanın düşüncelerinde burada duygusal bir gidiş ve uzaklaşmak hakim. Artık duygulardan uzaklaşmak ve arkasını dönüp gitmek. Şimdi burada sizin artık ona karşı biraz uzaklaştığınızı düşünüyor. Artık eskisi gibi olmadığınızı ve bilinmeze doğru gittiğinizi düşünüyor. Diyor ki sen bilinmeze doğru gidiyorsun. Nereye gittiğini sen de bilmiyorsun ama bana karşı verdiğin emekleri, duyguları, sevgiyi hiçbir şekilde görmedin ve bunlara rağmen arkanı döndün, uzaklaştın. Bana karşı eskisi gibi olduğunu hissetmiyorum. Burada bir uzaklaşmak isteği var. Ya da şimdi şöyle bir şey var. Önümüzdeki tutulmaya kadar, yani önümüzdeki tutulmada bu insanın bırakması gereken bir şeyler varsa, veda etmesi gereken bir şeyler varsa artık bunları yapacak ve biraz daha ilerleme hissiyatı olacak. Artık bir yol almak ve bilinmeze gitmek gibi. Artık yeni deneyimler, yani sizinle ilgili bir yola gitmek gibi bir durum var ve burada birazcık da duygu karmaşasını çok hissettim enerjisinde. Yani hani o bilinmez duygular ve duygu karmaşası, ne yapacağını bilememek hissiyatı ve duygularda bir belirsizlik Yani belirsizlik dediğimde böyle hani karmaşa gibi bir hissiyat var. Bakın burada bu insanın mahkemeyle ilgili bir gündemi olabilir. İş hayatıyla ilgili, para beklentisi, iş alım satım yani ya da bir mahkemelik bir durumu söz konusu gözüküyor. Ya da beklediği bir evrak haber de olabilir. İşte işle ilgili bir haber bekliyorum, bir para beklentim var. Ya da bu insanla ilgili bir mahkeme sürecimiz olabilir. Eğer bu yoksa da şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bu insanla ilgili bir sorgulama döneminde bir içsel adalet, yani bir hesaplaşma isteği ve bir durumu var. Ve bakın burada artık bizi bir imparatoriçe enerjisinde görüyor. Artık yükselmişiz, vericilikten çıkmışız ve enerjimiz yükselmiş. Kendi hayatımızda bizi her şeye itebilecek konumda görüyor. Bir hayranlık, bir yüksek bir enerjide gördüğünü söyleyebilirim. Bakın bu imparator enerjisi çok güzeldir. Çünkü her zaman şunu unutmayın. Her ilişkinizde olsun, konumunuz ne olursa olsun, her zaman bir imparatoriçe olduğunuz zaman da her ilişkiniz mükemmel gidecektir. Yani evet de sorunlar olabilir ama sizin durumunuzda kazanan taraf her zaman siz olacaksınızdır. Onu söyleyebilirim burada. Tabii arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben Instagram hesabımdan bu tutulma gibi ya da astroloji bilgiler gibi sizlere bilgi içerikli şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Çok da yararlanabileceğiniz şeyler ya da sizle ilgili etkinlik yaptığım zaman da oradan yapıyorum. Onu söyleyebilirim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bakın burada artık yaralı olan bir insan var ve mutsuz bir şekilde, yani acı çekiyor ve mutsuz bir şekilde size yaptıkları aklına geliyor. Hem de sizi çok fazla sırtından vurmuş bakın. Yani çok fazla sırtından vurmuş, yaralamış ve canınızı acıtmış. Şimdi de onun canı acıyor. Ne yapacağını bilmiyor. Hayatta tek bir yük değil. Her noktadan canı acıyor ama bunun içinde siz de varsınız. Meslek hayatıyla ilgili gündemi var. Bu meslek hayatıyla ilgili çalışıyor, çabalıyor ama bir bitiş gözüküyor. Bakın eğer bu insanın yani meslek hayatıyla ilgili bir bırakış hissiyatı gelebilir. Yani daha iyi bir yere gideyim, uzaklaşayım ya da işim kötü daha bir noktaya gidebilirim gibisine. Ya da o istemeden bir çıkışı olabilir, bir uzaklaştırılabilir. Ama hani burada bir bırakma enerjisi bunu da destekler. Yani meslek hayatıyla ilgili bir bitiş enerjisi var. Hem de bakın sizinle ilgili de artık bir yeni başlangıçlar yapacak.
Aranızda engel olan insanlar da var. Bunlar için de bir uzaklaşma enerjisi gözüküyor. Ve artık hani spiritüel bir dönüşüme giriyor ve bir dönüşüm içerisinde. Zaten burada çok da fazla yara enerjisi geliyor. Genelde böyle spiritüel dönüşümlerde bunları daha çok yaşayabiliriz. Yani yara alma enerjisi. Çünkü bir şeyi bırakmak kolay değildir. Dönüşüm kolay değildir. Bize biraz daha zor gelebilir. Bu insanla ilgili de daha çok bu geliyor. Zorlandığını söylüyor burada. Ama sizinle alakalı pişmanlık enerjisi ben burada seziyorum. Bakın şimdi bu insan sizinle ilgili bir görüşmek istiyor. Bir buluşmak hissiyatı var. Ya da bu insan bir yere gidecek, gelecek ama sessiz şu anda ve sizin bunu öğrenip öğrenemeyeceğinize dair çok endişeli ve bir depresif bir ruh hali içerisinde. Pek hoşlaşmıyor olabilirsiniz, hoşunuza gitmeyecek bir nokta olabilir. Aranızda gölgeler var. Belli insanlar var demiyorum. Ama böyle nasıl desem laf taşıyan götüren olabilir. Söz üstünden sözler söyleyebilen, dış etkenlerden etkilenebilen, böyle gerçekten aslında engel noktasında değil ama engelmiş gibi sezebilen insanlar olduğunu görüyorum burada. Bir gölge var aranızda. Ve şimdi aranızda mesafe de olabilir. Yani biz partnerden uzak bir yerde yaşıyor olabiliriz. O bizden uzak bir yerde yaşıyor olabilir. Ya da bir yere gidip gelebilecek olabilir. Ve bununla birlikte bir endişeli bir enerjisi var. Sizi çok düşünüyorum. Yani bu aralar çok düşündüğünü ama düşünürken gerçekten depresif bir ruh hali içerisinde olduğunu söylüyor. Ve burada çok ruh hali iyi değil. Enerjisi düşük bir şekilde. Bakın yalnızlık içerisinde ve birazcık daha tek başınalık bir zaman geçiriyor. Sizden bir kopuş enerjisi var ve düşünüyor bu yalnızlık enerjisi içerisinde. Bakın burada dediğim gibi bir kart fazladan gelmişti. Şimdi bizi çok böyle güzel bulduğunu söyleyebilirim. Bizim kültürümüz iyi olabilir. Yani hani bizim kültürümüz iyidir. Güzel yetişmiş olabiliriz. İlla ki mesleğimizin çok iyi olması gerekmez. Daha çok okumuş olabiliriz ya da ailemiz bizi güzel yetiştirmiş olabilir. Dışarıya karşı çok nazik, kibar, böyle güzel bir enerjide geliyoruzdur. Ya da dış görünüşümüz güzeldir. Giymeyi ya da nasıl desem görünüş olarak güzelizdir. Bir yandan da sizi böyle daha çok şey görüyor, yani böyle güzel bir enerjide görüyor. Hem de sizi dış enerjileri, dış insanlara karşı kıskandığını söylüyor. Yani burada bir kıskanma enerjisi hakim ve sizi kıskandığını söylüyor. Çünkü diğer erkeklerin de sizden etkilenebileceğini, sizi burada merak ettiğini söylüyor. Bakın son enerjide, yani gelecek kısmında özellikle Baktığım zaman da iki tane dünya kartıyla geldi ve bir değişiklik. Yani burada bir bulunduğu yerden gitmek, bir şeyi değiştirmek var ve zaten 9 ve 10 kartı. Yani burada bir şey tamamlanmak üzere. Aklınızdaki insanla ilgili bir dönem kesinlikle bitiyor. Ve burada çok fazla depresif bir ruh hali içerisine gelmişti zaten. Artık hani bu süreç bitiyor. Bir dönüşüm içerisindesiniz. Bu insanın size gelme durumu var. Bir gelecek. Ama burada bir tamamlanma olacak. Şimdi aklınızdaki insan bazı olaylara biraz farklı bakıyor olabilir. Yani anlaşamadığımız noktalar, durumlar gözüküyor burada. Bu da şununla ilgili. Yani hani biz bir şey istiyoruz, o istemiyor ya da ciddi ilişkiye bir türlü girmiyor. Bir bakış açımızda bir terslik var. Bir noktada uyuşamadığımız bir noktada. Artık hani daha geniş bakmaya, hayatta her şeyin imkan olabileceğine inanmaya çalışacak ve buradan bir tamamlanma olacak. Burada spiritüel bir dönüşüm başlıyor. Burada da bitecek. Bittiği dönemde bunu yaşayacaksınız. Yani iletişim olacak. Bu insan size buradan gelmeyi düşünüyor arkadaşlar. Son olarak da peki bize ne söylemek istermiş? Bunlara da bakalım. Bakın zaten az önce demiştim. Bazen sana bakıp merak ediyorum. Nasıl bu kadar şanslıyım? Uzun zamandır başıma gelen en iyi şey sensin diyor burada. Nasıl bu kadar kör ve aptal olabildim? Bazen ışığı hiç göremeyeceğimi hissediyorum. Aramızdakileri nasıl düzelteceğim? Evet, burada biraz şey var. Yani endişeli bir insan gelmişti zaten ama böyle bir şeyleri göremediğini ve artık nasıl düzeltebileceği konusunda kendinden de emin olmayan bir insan var. Olaylar bir o kadar karışmış gözüküyor. Evet, diyor ki sen her zaman ve sonsuza dek benimsin. Zaten dünya kartının kart enerjisiyle birlikte alabiliriz. Evet. Açılımınız bu şekildeydi. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.